Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. otuz bir Ocak Cuma akşamından sizlere kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Yüce Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Sevgili dostlarım, benim için güzel dileklerde, niyetlerde bulunup benim adıma, gıyabıma dua eden, yeni yaşımı kutlayan sevgili ruhtaşlarım, sizler benim için ne diliyorsanız, ne istiyorsanız Yüce Rabbim sizlere ikram eylesin. Dilerim sizlerin de gönlünüzü hoşnut edecek güzellikleri nasip etsin. Rahmeti ve bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yeni yaşımız hepimizin kutlu olsun sevgili dostlarım. Biliyorsunuz çok da uzun zamandır da gıyabınızda başlatmış olduğum videonun yorum kısmına ismini bırakan arkadaşlarımın da gıyabında on bir Ayet-el Kürsi, on bir Fatiha-i Şerif, on bir İhlas-ı Şerif ve burada Fetih Suresi ismi Azam duası ve Yasin-i Şerifleri de hacetinizin, niyetinizin, muradınızın yerine gelmesi için şu an hasta olup şifa bekleyen tüm dostlarımın şifalanması, huzura ve sıhhate kavuşması için, yıldızınızın yükselmesi için, nazarın, elemin, kederin üzerinizden kalkması için gıyabınızda okuyarak hediye ettim. Rabbim yerine ulaştırsın. Dün bir tane yorum okudum. Gerçekten çok enteresan. Ee, neden diyeceksiniz şimdi. Biliyorsunuz ben her şeye çok açık bir insanım. Ama bir tane böyle kibirli bir yorum gelince, şımarık bir yorum gelince tabii ki bu yorumun da hakkını vermek lazım, cevap vermek lazım. Ve şunu da çok net belirtmek istiyorum ki mesela ben diyorum ya arkadaşlar, süper teşekkür et tuşundan yapacağınız destekler sokak hayvanlarımız için. Ben çok önem veririm, çok değer veririm. Sonuçta onlar da Rabbimin dilsiz bir kuludur, değil mi? Bir tanesi yazmış, rezidansta oturduğun yerden, burada diyor, oturduğun yerden diyor, sokak hayvanlarımıza diyor yardım edemezsin, yardım toplayamazsın. Oturduğun yerden diyor çocuğunu da diyor özel servise diyor bindiriyorsun diyor. Bakar mısınız kibre, egoya ve ön yargıya ve tanımadan kişinin gıyabında konuşma diksiyonuna yazıda. Ve diyor oturduğun yerde çocuğunu da diyor servise veriyorsun ki bunu bir tek bana değil aslında e, bu tarz yaşantısı olanlara laf vuruyor. Şimdi e, yaşlılarımıza köpekler saldırıyormuş. Onlar da Rabbimin dilsiz kulları. Ben tabii ki karşıyım e, bu tarz duruma. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki yeterin artık yardım etmeyi sokak hayvanlarına bırakın demiş. Şimdi sevgili Allah'ın kulu, ben rezidansta oturmuyorum, bu bir. İkincisi benim çocuğum özel servisle okula gitmiyor. Ve üçüncüsü sokak hayvanlarına yardım ediyoruz ki e, insanlara saldırsın diye, insanlara zarar versin diye yapmıyoruz. Demek ki bu hayvanlar e, hırçınlaştırılmış, bu hayvanların da altyapısında bir sıkıntı var değil mi? Onlar hepimizin, biliyorsunuz ki bakın hepimizin için geçerli burada. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Saldırsınlar diye beslemiyoruz. Yaşlılarımızı biz de seviyoruz, biz de saygı duyuyoruz, biz de selamet diliyor, dua ediyoruz. Şimdi burada bunu yazarken rezidanslarda oturuyorsunuz, çocuklarınızı özel servisle okula gönderiyorsunuz.
Hayır efendim, ben de sizler gibi giriş katta oturuyorum. Ben de çocuğumu yürüyerek okula götürüyorum, getiriyorum. Siz ne yiyorsanız ben de evimde onu yiyorum. Çok ekstra dört dörtlük bir hayatım yok. En önemlisi çok da sağlıklı, çok da verimli. Burada bir Allah'ın yarattığı zavallı bir kuluz. Bu yardım edenlerle dahil hepimiz, e, kötü bir insan olmuyoruz. Yazarken, konuşurken lütfen diksiyonunuza, yorumunuza dikkat edin. Rezidansta oturanlar da kalplerinde bir merhamet duygusu olsun. Alimle zalimin, bakın alim ve zalim kimdir bilemezsiniz. Paranın ve imanın da kimde olduğunu bilemezsiniz. O yüzden bu açıklamayı yaptım ki bu mesaj da yerine gitsin. O yüzden burada rica ediyorum, ne olursunuz yazarken, konuşurken bir kişinin gıyabına girerken çok dikkatli olun. Sonuçta biz de zarar görsün, biz de burada saldırıya uğransın istemeyiz. Biz besliyorsak onların da soğuk havalarda, sıcak havalarda ihtiyacı olanları karşılamak adına umarım mesajı almışsınızdır. Şimdi dört dakika konuşmak durumundaydım. Evet, bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Şimdiden sizlere keyifli, huzurlu, sağlıklı, bereketli bir hafta sonu diliyorum. Yüce Rabbimin merhameti, nuru üstünüze olsun. Her şeyi kaybedelim ama Rabbimizi ve merhametimizi kaybetmeyelim arkadaşlar, değil mi? Bu çok önemli. Maalesef çıkıyor. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, telvelere odaklanalım. Bakalım arkadaşlar. Falda e, ilk önce gözüme çarpan büyük bir kalp figürü var. Bu büyük bir kalp figürü bu yakın zamanda duygusal bir yolculuğa çıkabileceğinizin veya var olan bir ilişkinin, bakın önemli bir dönüm noktasına yakın olduğunuzun habercisi de olabilir. Kalp, sevgi ve burada bağlılıkla ilgili güçlü bir işaret olduğu için duygusal dünyanızda büyük değişimler yaşayacağınızı da bizlere müjdeler. Özellikle sevgiyle ilgili bir konuda vereceğiniz kararlar sizi uzun vadede mutlu edebilir. Bir karar verilecek, uzun vadeli mutlu edecek kararlar verilecek ve en önemlisi burada beşi, onu ve on üçüne bir bakın diyor e, telveler bizlere. Evet, e, burada bir kuş figürü yansımış, belirgin bir şekilde kuş figürü yansımış. Kuşun yansıması demek özgürlüğü, yenilikleri ve iletişimi simgeler sevgili dostlarım. Belki de hayatınızda bir şeylerden özgürleşmeye niyet aldınız. Eski kalıplardan kurtulmaya ve yeniliklere yelken açmaya ihtiyacınız olan güce ve bu kuş telvelere şu dakika yansıdıysa aynı zamanda dış dünyaya açılmanın, sosyal çevrenin özellikle aşkla ilgili, beklentilerinizle ilgili, düşüncelerinizle ilgili burada gelişmeleri müjdelerken sosyal çevrenizin de genişlemesi, sosyal çevrenizden, yakınlarınızdan da çok güzel bir başlangıcın sinyali olacağını, desteğin geleceğini de bizlere ayrıca müjdeler. Evet, en önemlisi burada bir yılan figürü görüyorum. Bakın tam şurada telvelerde yansımış.
Bir yılan figürü görüyorum. Yılan genellikle dikkat edilmesi gereken gizli tehlikelere ve dikkatli olunması gereken durumları simgeler. Ve yılan sembolü telvelerde yansıdıysa bakın sizi temkinli olmanız için davet eder ve çevrenizdeki insanlara daha dikkatli yaklaşmanız gerektiği konusunda uyarı verir. Belki de bazı kişiler size karşı samimi olmadığını göreceksiniz. Bazı kişilerin sizin arkanızdan işler çevirdiğini, sizin kuyunuzu kazdığını göreceksiniz. Y harfinde, D harfinde, özellikle I ve Ç harfinde bir kişi size yanlış yaptığını duyacaksınız. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki bu kişi gizli bir düşmanlık, hasetçi ve fesatçınız diyor. Yılan e, özellikle yansıdıysa, siz bunu rüyanızda da gördüyseniz bu şekilde yorumlanabilir. Eski alışkanlıklarınızdan kurtulmanız için işaretleri takip edin diyor. Ve bir şeyleri artık geride bırakmanız gerektiğini, bu gizli düşmanlıklar açığa çıktığı zaman dost bildiklerinizin düşman olarak yansıdığını gördüğünüzde, şahit olduğunuzda artık diyor ki bir şeyleri geride bırakma zamanı diyor. Bakın bu yaşandıysa ya da yaşayacaksanız da diyor ki bir şeyleri artık e, geride bırakma zamanı diyor. Siz artık bunlara karşı temkinli ve mantıklı olun diyor. Evet, e, burada bir ada yansımış. Aslında telvelere ada yansıması, bakın adanın yalnızlıkla ilişkilendirilen bir sembol olabileceğini ama bu yalnızlık bazen kendi iç yolculuğunuza çıkmak için bir fırsat da anlamına gelebilir. Belki de biraz yalnız kalmaya ihtiyacınız var. İç sesinizi dinlemeye ihtiyacınız var. İhtiyaç neyi duyuyorsanız bu dönem o sizin önünüze gelecek diyor. Gelecekle ilgili alacağınız kararlar konusunda size önemli bir rehberlik sağlayacak ve maneviyatı yüksek bir kişiden destek alacaksınız diyor. Ve bu kişinin desteğiyle beraber de hayatınız şekillenecek diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki falda bir anahtar da yansımış. Bakın tam kulp kısmında bir anahtar yansımış. Anahtarın yansıması demek fırsatlar, yeni başlangıçlar ve çözümlenmesi gereken, artık feraha çıkılması gereken, burada sıkıntılardan, aydınlanmalardan ve çözülmesi gereken durumlardan çözülmeye işarettir. Anahtarı tutan siz olduğunuz için bir anahtar sahibi olacak olduğunuzu, belki ilişkiniz bir üst seviye taşınacak, belki de bir ev sahibi olmak istiyorsunuz, taşınmayı planlıyorsunuz ama bu anahtarı tutan siz olduğunuz için sorunların çözülmesiyle tamamen bir feraha çıkacaksınız ve sorunun artık üzerine üzerine gideceksiniz, bir fırsatla karşılaşacaksınız diyor. Ve bu yaklaşık yirmi vakit içerisinde olacak diyor. Bakın yirmi vakitler içerisinde olacak diyor. Şimdi burada yorumlamam gerekirse bakın Falınızda belirgin bir şekilde bir yol yansımış. Aslında bu yalnızlık döneminizin sona erebileceğini, hayatınıza yeni bir yön vereceğinizi, bir kişinin ya da olayın geleceğinin işareti olabilir. Bunu da çok net söylemek istiyorum ki, şimdi burada yalnızsınız, hayatınızda kimse yok. Belki şu an falda az önce de dedim ya, ada yansımıştı diye. Ada kendini bulmak demek, içsel bir muhakeme yapmak demek ve şu anki yansıyan enerjide yalnız kalmanızın uzun sürmeyeceğini ve çok yakında hayatınıza yeni birinin girebileceğini, belki eski sayfayı kapatacaksınız, hayatınıza yeni biri girecek bir el figürü olarak yansımış. Çünkü bu el yardım ve desteği simgeliyor telvelerde şu dakika yansıdığı için. Yakın çevrenizden alacağınız haberler, yakın çevrenizden gelecek destekler, duygusal anlamda sizi rahatlatacak ve yalnızlık hissini hafifletecek Ö harfi, E harfi, M ve T, burada D harfi, Ü harfi adlarda soy isimlerde olabilecek olduğunu ve artık e, burada bir küs olduğunuz, kırgın olduğunuz, can bağınız da olabilir, kan bağınız da olabilir. Bir barışma enerjisi, burada bir el uzatma enerjisi yansımış, bir vesileyle olacak diyor bizlere. Evet, e, burada bir kişi özgürlüğüne kavuşacak, umutları yeşerecek diyor. Yakın bir zaman içerisinde gerçekten kendini güçlü, kendini hür hissedeceği ve öyle bir sağlam adımlar atacak ki ses getirecek diyor. Ateş ve su grubu enerjisi çok ağır basıyor olabilir bu falı dinleyen arkadaşım. İhtiyaç duyduğun ve gerçekten beklediğin bir haber var ve bu haber mutlu olmanı ve bu haberi aldıktan sonra da yolculuk yapmana vesile olacak olduğunu gösteriyor. Çünkü burada bir çiçek sembolü yansımış. Ee, çiçeğin tamamen burada bir dal üzeri, bakın ince bir dal üzerinde çiçek ama bir dalın üzerinde yansımış. Belki de bu yolculuk sonrası yeni bir başlangıç yapacaksın. Belki bir aşka doğru, belki bir işe doğru, belki de burada ek gelir bir işe doğru ama bir şeye doğru adım atacaksın diyor. İlişkisi olanlar da artık ilişkinin temellerini çok sağlam bir şekilde atacağını, ilişkiyi taçlandıracak, bakın ilişkisi olanlar, iletişimde olanlar, ilişkiyle ilgili adımlar atılacağı yeni bir dönem ve burada öyle bir konuşmalar olacak ki siz de şaşıracaksınız. Aileler tanışmadıysa aileler tanışacak diyor. Falınız oldukça dikkat çekici ve çok da hareketli diyor telveler bizlere. Evet, e, duygusal anlamda yaşadığınız bir kaybın ardından yeniden sevgi dolu, huzur bulabileceğiniz bir dönemi müjdeliyor.
Ve şunu da belirtmek istiyorum ki kendinizi lütfen keşfedin. Hayatın size sunduğu fırsatları yeniden değerlendirin. Ayrılmış olanlar, hayatına kimseyi almak istemeyenler, lütfen hayatınıza duygusal bir denge kurmak adına, hayatınıza bir fırsatlar gelecek ama bunları değerlendirmek adına lütfen izin verin diyor. Çok kırgın, kafan çok karışık, kimseyi hayatında istemiyorsun, çok yorgun bir enerjide olabilirsin ama lütfen diyor falında sizin hayatınızda kapalı olan bir kapıyı açacak, yepyeni bir fırsat doğacak ve bu fırsat bir ilişki başlangıcı, belki bir iş başlangıcı, çok önemli, sizin de çok hoşunuza gidecek, mutlu olabileceğiniz bir şeylerin başlangıcı diyor. Şöyle her ikisini de destekleyerek ilerlemek istiyorum. Evet, belirgin bir ay doğmuş. Bakın belirgin bir şekilde ay doğmuş ve bu ayın doğması diyor ki duygusal bir anlamda e, hayatının yeşilleneceği, şenleneceği, mutlu olacağın, huzurlu hissedeceğin güzellikleri getirecek ve bu eşler arası muhabbetin artacağı, gerilimlerin son bulacağı, üçüncü şahısların aradan çekileceğini de bize burada müjdeler sevgili arkadaşlarım. Çünkü e, ay demek çok güzel bir şey. Özellikle bir de telvelere yansıdıysa, ayın doğması telvelere yansıdıysa sizlere güzellikler, eşler arası bakın muhabbetin artacağı, üçüncü şahısların da ortadan yavaş yavaş kalkacağı, gideceğini bizlere gösteriyor. Evet, e, burada bakın sizin enerjiniz o kadar çok yüksek ki sadece şunu belirtmek istiyorum. Enerjiniz çok yüksek ama bazı insanlar sizin enerjinizi çok çekiyor. Ve e, burada bir gerçekten enerjiniz yüksek ama insanlar sizin enerjinizi çok çekiyor ve çok tüketiyor. Falınızda bir mıknatıs sembolü yansıdı. Bu çevredeki insanlara sizin enerjinizden etkilenip size çekildiğini gösterir mıknatısın yansıması. Bazıları bunu sevgi, hayranlık ve ilgi, gerçekten ilgiyle yaparken bazıları da bilinçsiz bir kıskançlık duygusuyla size odaklanıp size nazar enerjisi de verebilir. Ama şimdi eğer son zamanlarda bazı insanların size aşırı ilgi gösterdiğini veya tam tersi anlamsız bir şekilde sizi buradan kıskandığını fark ettiyseniz, bunun sebebi şunu söylemek istiyorum ki e, üzerinizde bir kısmınızın şeytan tüyü etkisi var. Bakın siz doğal bir e, cazibe gücüne sahipsiniz ve farkında olsan da olmasan da insanları etkiliyorsun. Bugünkü fal gerçekten çok derin ve çok manalı aslında. Ve şunu belirtmek istiyorum ki her zaman derim, nazar ve gizli düşmanlıklara çok dikkat edin. Çünkü Burada, e, falınızda göz sembolü yansımış, belirgin bir şekilde çıkmış. Bu üzerinizde nazar olduğunu gösterir. Herkes, e, sizin enerjinizi iyi niyetle yaklaşmıyor olabilir. Özellikle çalışma hayatınızda S ve N harfinde, K harfi ve burada L harfinde bir kişi varsa adında soy isminde hayatınıza ciddi bir etki, nazar etkisi olduğunu gösteriyor. İçten içe sizi kıskandığını da gösteriyor ve bu kişinin nazarını aldığınızda yorgunluk, baş ağrısı ve, e, bıkkınlık enerjisi, halsizlik enerjisi olduğunu da gösteriyor. Bu sizin çalışma hayatınızda böyle biri yoksa bulunduğunuz, bakın, e, apartmanda olabilir, arkadaş çevresi olabilir ama bu tarz durumda yaşıyorsanız, özellikle bir nazarı yaşıyorsanız, eğer son zamanlarda yoruluyorsanız, sürekli aksilikler, bakın sürekli aksilikler yaşıyorsanız ve sebepsiz yere içinizin sıkıldığını hissediyorsanız üzerinizde negatif enerjileri olabilir. Ve bununla ilgili ne yapabilirsiniz? Şimdi bana çok soruyorsunuz. Aslında bugün yeni gelenlerin enerjisi de olabilir. Farkında mısınız? Enerji başta çok iyi gidiyor ama sonlarda nazardı, negatif enerjiydi derken beni de sizi de bazen tıkıyor olabilir. Şimdi ne yapabilirsiniz? Nazar var. Evet, nazar haktır. Şimdi adaçayı yakarak enerji temizliği yapabilirsiniz. Beyaz giysiler tercih ederek enerjiyi hafifletebilirsiniz. İçinizden geldiğinde bakın bol bol dua edin, meditasyon yapın ve size iyi gelmeyen insanlara gerçekten biraz mesafe koyun. Bununla ilgili, e, bir kaya tuzu, bakın bir su bardağına kalın tuz koyun ve sinir geldi değil mi, öfke geldi. Bir bardak suyun içerisine kalın tuz koyun. Suyu da ilave edin. seksen bir defa ya halim okuyun, ya halim okuyun. O suyla alnınızı, ensenizi mest edin. Ve arkasından o suyla bir banyo yapabilirsiniz. Bunu çok net söylüyorum. İçerisine sirke, gül suyu da katın ve, e, buradaki çakralarınızı, auranızı güçlendirir. Ve adaçayı yakmak, defne yaprağı yakmak, hatta defneyi bir bardak, yaprağını bir bardak suya koyun, onun için çok iyi gelecek. Yani doğru bildiğim bilgileri ve, e, tecrübe edilmiş bilgileri sizinle paylaşıyorum. Sinir varsa, öfke varsa, elde titreme varsa, baş ağrısı varsa, yorgun uyanma varsa nazarın alametidir sevgili arkadaşlar. Nazar deveyi kazana, insanı mezara götürür. Evet, şimdi burada yıldızınızı da etkilediği için de çok çabuk sirayet eder ve, e, yıldızınızın da yükselmesi çok önemlidir. Evet, benim hissettiklerim ve sizlerin bana gönderdiği enerjilerle sizlere burada sevgili dostlarım olumlu ve olumsuz mesajlar veriyorum. Ama bu dönem özellikle iki yüzlü insanlara, size sıkıntı verebilecek insanlara, samimiyetine güvenmediğiniz insanlara ayrıca bir dikkat edin. İş yapma olsun, alışveriş olsun, sosyal medya üzerinden olsun lütfen dikkat edin.
Ve, e, küçük küçük uyarılar var. Sağlık olarak da ayrıca dikkat edin. Üst solunum yolu, baş bölgenizle ilgili uyarılar var diyor. Büyük bir fırsat, burada büyük bir şans, enerjinizi güçlendirecek, burada güzellikler de önünüze gelecek diyor. Bunu da bir belirteyim, değil mi? Gördüm çünkü o an hemen paylaşmam gerekiyor. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biliyorsunuz ki Ocak da bitti, Şubat. Hoş geldin Şubat diyorum. Bugün otuz bir Ocak, Şaban'ın son cuma günü değil mi? Ne kadar hızlı geçiyor günler arkadaşlar. Yani günler haftalara, haftalar aylara yetişmiyor. Ahir zamandan da çıktık. O yüzden kalp kırmayalım, sadaka verelim, bol bol dua edelim, tevekkül edelim. O güzel kalbinizden öpüyorum. Vaktinize, yüreğinize sağlık. Tabii ki alma verme dengesi adına videoları izledikten sonra kanala abone olarak beğen tuşuna basarak enerjiyi de çoğaltmış olursunuz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Gıyabınızda duacıyım. Tabii ki kişiye özel randevu vermeye de başladım ama mesajlara bir anda oturup böyle vakit ayıramıyorum. Bazı mesajlar düşüyor, bazı mesajlar düşmüyor. Darılmayalım, kırılmayalım. Sıralamaya yavaş yavaş almaya başladım. Mesajlara dönüş oluyor. Bunu da ayrıca bir belirteyim, olur mu? Ve sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi ki varsınız.